Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe videosuyla geldim. Bugünkü videomuzda menekşelerimizin bakımından bahsedeceğiz. Menekşelerimize nasıl bir toprak kullanıyorum, toprağın içerisine neler katıyorum, hepsini bugün bu videomuzda sizlerle bölüşeceğim. Önce sizlere menekşelerimin son hallerini paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Hepsi çok güzel, sağlıklı, yaprakları koyu yeşil. Çok severek baktığım bir çiçek. Zarif bir çiçek. Gördüğünüz gibi hepsi çok güzel, sağlıklı gelişim gösteriyorlar. Bunu da göstereyim. Bakın ne kadar güzel, sağlıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Pencere önünde duruyor bu şekilde. Hafiften akşam güneşini alıyor. Yakıcı bir güneş olduğunda penceremin perdesini kapatıyorum. Evet, şimdi sizlere önce neyi göstermek istiyorum? Menekşelerimin köklerini göstereceğim. Menekşelerimizde bu şekilde beyaz aktif çalışan kökleri olması şart. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel, sağlıklı kökleri var menekşelerimin. Şimdi diğer menekşelerimi de göstereceğim. Bunu da göstermek istiyorum. Evet. Yapraklarına bakarsanız da ne kadar güzel, sağlıklı, parlak olduğunu göreceksiniz. Kökleri de aynı şekilde beyaz, aktif çalışan, kalın, yoğun bir köklenmesi var. Bakın gördüğünüz gibi bardağın içerisini sarmış. Fitille suluyorum. Fitili ince örgü ipinden tutuyorum arkadaşlar. Böyle bir kabın içerisine su koyuyorum. Hemen çekmiyor suyu. Bir hafta yetiyor. İki parmak kalınlığında su koyuyorum. Azar azar çekiyor bir haftaya kadar. Su bittikten sonra fitilimizin suyunu hemen doldurmuyoruz. Toprak nemli olduğu için bir haftada fitilsiz susuz bırakıyoruz. Beş günde susuz bırakıyoruz. Toprak kuruyana kadar. Bakın bu menekşemin kökleri de aynı şekilde çok güzel, sağlıklı. Bu şekilde fitil tutuyorum. Menekşelerim çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Yaprakları koyu yeşil oluyor. Çok da güzel gelişim gösteriyor. Birçok menekşelerimin hepsi fitilde duruyor. Fitilimizi tutarak ince örgü ipinden tutmamız gerekiyor. Su bittikten sonra bırakacağız arkadaşlar. Toprak kuruyana kadar tam kurutmayacağız. Nemi çekildiğinde yine su koyacağız. İple çekecek suyunu. Bakın bu menekşem de aynı şekilde çok güzel gelişmiş. Kökleri de bembeyaz, sağlıklı, aktif çalışan kökleri var.
Toprağın üzeri biraz kuru ama dip kısımları nemli. Bekleyeceğiz. En azından üç dört gün beklememiz gerekiyor. Daha sonra ipini ıslatacağız bir kasenin içerisinde. Daha sonra fitile koyacağız. İpini ıslatmasak menekşelerimiz sulanmayacak, ip çekmeyecek suyu. Bakın bu menekşeyi de sizlere göstereyim. Diğer tüm menekşelerimin hepsi fitilde duruyor. Hepsini fitille suluyorum. Bakın bunu da aynı şekilde fitilde duruyor. Çok da güzel, sağlıklı gelişim gösteriyor. Bu da aynı şekilde fitilde tomurcuklamaya başladı bu menekşem. Ama bu fitilde durmuyor. Bu şekilde bir kabın içerisine koydum. Altında ip var ama fitile koymadım. Bakın ne kadar geç yaprak çıkarmaya başladı. Toprağını nemli tutuyorum aynı diğer menekşelerim gibi. Ama fitilde olan menekşeler çok güzel, sağlıklı gelişim gösteriyorlar. Evet, buna da bakar mısınız? Tomurcuklamaya başladı. Çok da güzel tomurcuk çıkarmaya başladı. Yoğun tomurcukları geliyor menekşelerimin. Bazılarından, birçoğundan tomurcuklar geliyor arkadaşlar. Yaprakları sağlıklı, güzel gelişim gösteriyor. Hepsi aynı şekilde yaprak rengi koyu yeşil. Sağlıklı büyüyorlar. Bakın buna da bakın. Küçük küçük tomurcuklar. Birçok menekşelerimden tomurcuk gelmeye başladı. En son sizlerle birlikte sarımsaklı suyla sulamıştım. Suladıktan sonra tomurcuklarını göstermeye başardı. Bu da aynı şekilde çok güzel. Bundan da tomurcuklar gelmeye başladı. Menekşelerim son halleri harika. Gelişim gösteriyorlar. Sağlıklı büyüyorlar. Gördüğünüz gibi aktif bir şekilde çalışan kökleri var. Evet, şimdi gelelim menekşelerimizin güzel çiçek açması için en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci olarak saksı ölçüsüne. İkinci olarak toprağı kaliteli olmalı. Üçüncü olarak güzel ışık almalı. Akşam veya sabah güneşini güzel almalı. Bakın gördüğünüz gibi akşam güneşini rahat bir şekilde alıyor benim menekşelerim. Toprak neden kaliteli olmalı? Bol vitaminli, geçirgen bir toprağa dikmemiz gerekiyor. Ben toprağın içerisine bir çay kaşığı odun külü koyuyorum. Bir çay kaşığı odun kömürünü eziyorum, koyuyorum. Bir çay kaşığı tarçın katarım. Perlit yerine boncuk strafor kullanıyorum. Perlit kullanmıyorum. Siz perlit de kullanabilirsiniz. Sadece perlitinizi önceden yıkamanız gerekiyor. Güzelce yıkadıktan sonra toprağa karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde karışım yaparak çiçeklerinizi sağlıklı bir şekilde büyüteceksiniz. Toprak bu yüzden çok önemli. Kaliteli olmalı. Saksı ölçüsüne geldiğimizde saksı ölçüsü bakın bu ölçüde en büyük saksılar dokuz santimlik olmalı. Bundan büyük menekşe saksıları güzel olmuyor arkadaşlar. Bakın iki tane menekşem dokuz santimlik saksılarda. Bu menekşem de dokuz santimlik saksıda. Bundan büyük saksılara menekşelerimi dikmemişim. Diğer menekşelerimde şeffaf pet bardaklarına diktim. Küçük bardaklara diktim. Hepsi de gördüğünüz gibi çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Büyük saksılara diktiğimizde menekşelerimizi, menekşelerimiz sadece köke çalışmış oluyor. Saksının içerisini doldurmaya çalışıyor. O yüzden yaprakları da cılız oluyor. Çiçeklerini de güzel açmıyor arkadaşlar. Bakın bu menekşemde göstereyim sizlere. Menekşelerimiz köke çalıştıkça kökleri çürümeler de oluyor. Toprak çok olduğunda kurumuyor arkadaşlar. O yüzden çürümeler çok oluyor menekşelerimizde. Pet bardakta rahat bir şekilde büyüyorlar. Kökler aktif bir şekilde çalışmış oluyor. Güzel de tomurcuk çıkarmaya başladılar. Bu şekilde bakım yaptığımızda menekşelerimizde hiçbir sorun olmayacak. Sadece saksısını küçük tutmamız gerekiyor. Toprağını kaliteli, bol vitaminli bir toprağa dikmemiz gerekiyor. Bol bol ışığını almalı. Bakın pencere önünde bir masanın üzerinde tutuyorum. Hafiften güneşini de almalı. Güneşten demir vitamini alıyor bitkiler. Demir vitamini de bitkiler için de çok önemli, çok faydalı. Yapraklarının koyu olmasına yardımcı oluyor. Sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Çiçeklerimizin güzel, aktif bir şekilde büyümesine yardımcı oluyor. Güneş çok önemli. Güneş sevmiyor biliyoruz menekşelerimiz ama perde arkasından sonbaharın güneşini, kış güneşini alması gerekiyor menekşeler. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Çiçekli kalın.